HomekoWorld sunucusunun ilk akademisine hoş geldiniz arkadaşlar. Birazdan server açılışı olacak. Serverımıza gireceğiz. Güzel bir seri olsun bizim için. Güzel bir açılış olsun. 10 günlük bir serüven olacak birinci akademi. Çok güzel bir sunucu olacaktır. İlk girişte de sizlere göstereceğim server kalabalığını. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Hoşçakalın. Server'a girişimizi yapalım arkadaşlar. Hemen human açıyoruz arkadaşlarımızla beraber. Şuradan hemen Archer'ı seçiyoruz. TSK53 yazıyoruz nickimizi ve hemen giriş yapıyoruz. Bakalım hemen ilk girişte girebilecek miyiz? Kalabalıkta kontrol edelim. Evet. Gördüğünüz gibi server'a yavaş yavaş giriş yapıyor herkes. Şöyle ilk girişi size çekelim. Hemen zaten yapmanız gerekenler direkt Dex veriyorsunuz. Yani okçular için, asaslar için bahsediyorum. Direkt bu şekilde statlarınızı verip üzerinize itemlerinizi giyip oyuna başlıyorsunuz. Hemen buradan kırabilirsiniz SC'lerinizi, skill'lerinizi de veriyorsunuz ve oyuna başlıyorsunuz. Evet, kalabalığı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın kalabalığa. Şöyle oyu kapatalım. Şuraya bakın. Mükemmel bir kalabalık var şu anda. Evet, şimdi ilerleyen dakikalarda tekrar görüşürüz. Beyler direkt burada da isi kesmeyle başlıyoruz. Bakalım ne alacağız? Veya diğer arkadaşlarımız alacak. Hemen şu bitsin. Hemen size de gösterelim. Evet, kesildi. İlk izi kesildi. Drop arkadaşlarımız da. Birazdan Felo'ya çıkacağız. Onu da size gösteririm. Beyler Felo'yu da gösteriyorum hemen sizlere. Bakalım hemen ölecek mi? Yüzdeleri attık ama. Ya bunu kesmezsek direkt klan kuracağız. O yüzden kesiyoruz. Direkt GB kasma amaçlı. Şöyle hemen vuralım. 10 Server güzel. Şu an Easy Felo ile başladık. Büyük ihtimalle ikinci yüzdeye dönecek bu durum. Bakalım ölecek mi? Evet, büyük ihtimalle ikinci yüzdeye dönecek. Hemen bakalım. Ne atacak? Warrior Pendant attı, evet. Güzel. Bir de GB attı. Tamamdır. Beyler CR açıldı ama event açıldı saat 1'de. Yani kalabalığı, efektleri kapattım. Yani server'a bakın. Şöyle gideceğim, öleceğim. Bak ileriye bakın. Size şöyle göstereyim. Abi şuraya bakar mısınız?
Çok güzel beyler, çok güzel. Gelen akademiye bence hiç kaçırmayın. Beyler çarımızda şu an HPX İB Rep 2 yaptım. Dual George, Out, yani Out derken Agi, Judy Belt, Roll ve Lego. Bir de kolluk Shell 7'miz var. Bunlar da görev shell'i. 19M'de param var şu anda. Bunu bastım da diğerlerini zaten satın aldık mecbur olarak. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Bir de DV7'miz var. Şimdi pazar genel olarak akademide nasıl oluyor onu da göstereyim. Şimdi bunlar tabi HPX Shard 7 var. Mesela düz Shard'a bakalım. HPX Shard artı 1 ne kadar? 5 GB, 6 GB diye gidiyor. Iron Bow var mı ona bakalım hemen. Şöyle Iron Bow yazalım. HPX Iron Bow artı 1 yok. Artı 7 var bir tane. Şimdi CR var. CR'den çıkan kutularla pazara düşecektir. Bilginiz olsun. Mesela mageler için Elixir, HPX Elixir. O da mesela yok. Dünden PK'dan kalanlar hep aldı bastı. Şu an yok gördüğünüz gibi. Akşam zaten 1-2 gibi pazara düşer gece. Legolara bakalım mesela. Legolar 107-108 M'den başlıyor fiyatları. Ben dün bunu kaç aldım? 33 M aldım. Yani aradaki farkı görüyorsunuz. Başka ne göstereyim? Mesela Sherion. Sherion'lar ne kadarmış? 7'ler 490M. Dark Vayne ne kadar ya? Ben Dark Vayne bastım 7 ama. O bayağı para ediyormuş. Ben bunu satayım hatta ya. Dark Vayne'i satıp farklı bir şey alıp basalım. Sherion bayağı para ediyormuş. Birazdan Sherion pazarı düşer. Ben bu Dark Vayne'i satıp direkt Sherion'a yöneleyim. Bu şekilde beyler pazar. Bunu da göstermek istedim sizlere. Hatta şurada bir tane MS'miz var. Gelin onu da beraber kıralım. Bakalım ne atacak. Ice Belt. Çöp. Hemen de bunu burada kırıyoruz. Şöyle yapalım. Bankaya da taşlarımız zaten birikiyor yavaş yavaş. Onları da beraber ilerleyen zamanlarda kırarız. Biraz biriksinler. Şu an farklı bir durum söz konusu değil. Birazdan CZ'ye geçelim. PK atarsak kutuları kırarız beraber. Yoksa farklı şeyler için tekrar görüşürüz. Ben dediğim gibi biraz daha CZ'de dolanayım. Farm'a geldik. Farm atıyoruz. 3 tane normal MS, bir tane parti MS var üzerimde. Parti de var yani 4-5 tane parti MS düşürdük. Böyle arada darlıyorlar. Yapacak bir şey yok. Uğraşacağız biz de tabi. Hemen CC'mizi alalım. Pres'te bir kör atalım. 80 eskrim atalım. Öldü. Diğer arasasa vuralım hemen. Şöyle 70-72. O da öldü. Bir Ice LR, Ice kilitlendi. Bu arada elimizdekini Rep 3 yaptık.
Bu çok güzel oldu beyler. Devam edeceğiz. Bakalım farm sonunda kaç tane MS'miz olmuş onu da gösteririm. Beyler çıkan düz MS'leri hemen jeneratörde kıracağım. Bu arada iki tane de parti MS'm var. Bunları da girip sizlere göstereceğim neler attığını. Şöyle hemen kırmaya başlayalım. Yani bilmiyorum da çok kötü ya. Hiçbir şey atmıyor parti MS. Sıfır. Bakalım toz 20 tane oldu mu? Olmuş. Hemen şuradan 20 taneden bir takı kutusu alalım. Bunu da kıralım. Bundan büyük ihtimalle güzel takı alacağım. İnanıyorum. Hemen geldik. Neden alamadık? Yaklaşalım biraz. Heh, güzel. Bronz beltimizi aldık. Tamam. Bu bizim anti takımımız olsun. Kafamızda da DD 6 kafalık var. Güzel. Parti MSD'lere de girip dropları gösteririm sizlere. Tekrar görüşmek üzere. Beyler çarımızı MS'den sonra şurada bir farma bırakmıştım. Burası 3 slot. Saat kaç gibi bıraktım biliyor musunuz? Saat gece 3 gibi bıraktım. Şu an sabah 7. Yani güzel kazmış aslında. Bakın hatta ne kadar kastığını size şöyle göstereyim ben. Hemen şöyle yapalım. Burada satışını gerçekleştirelim. Başka var mı? Yani 60 M. Bence gayet güzel. Ben şimdi bir tane parti MS'ye gireceğim. Orada kesme hızını da göstereceğim. Yani bu itemlerle şu anlık. Daha sonra çıkan dropları da gösteririm. Ona göre biraz da Maradona ineriz, bir şeyler bakarız. Tekrar görüşürüz. Şöyle hemen çarımızı partiye aldım. Buradan parti deyip parti MS'nin içerisine giriyorum. Şimdi şöyle SC'lerimi de basayım. Beyler drop'umuzu göstereyim size. Şöyle 110 M aldık parti MS'den. Bence gayet güzel. Bir de şunu kırdıralım. Old aksesuarı. Bundan da bir tane old takı alacağız. Hemen bakalım ne alacağız. Şunu önce bir koyalım buraya. Hemen geliyoruz. Şöyle dur. Şöyle kıralım bakalım ne alacağız. Yani çok kötü. Tekrar ben kayda gireceğim. Bankamızda biriken taşlara bakacağım. Şurada 12 M var. Şunları alalım. Sizle beraber bir kıralım. Bunu kırmayacağım. Gemleri kıracağım sadece. Aynen bu şekilde yeterlidir. Hemen gelelim. Buradan seçelim sadece Gembox'ı. Buradan da aynı şekilde fragmentlere gelelim.
2 oldu fragment. Black gem kıralım. Şuradan bir tane gem box almam lazım. Alamadık. Olsun. Bu da sonuncusu. Kaç tane var? 4 tane var. Hemen seriden kırdık. Flame ring var mı? Hellblood var da işimize yaramaz ki. Çok ucuzdur. Şu şeyden bakacağım hemen. Pazar secem neredeydi benim? Heh. Şuraya bakalım. Hellblood. Artı sıfırı ne kadar ki? Artı 4'leri var pazarda. Artı sıfırı yok abi. Kötü. Zarar. 20 emimiz çöpe gitti beyler. Ne yapacağız? Bunları çöpe atacağız. Hiç işimiz, yani hiç basmaya bile denemeyin. Şu şeylerimizi de satalım. Bunu sat. Bunu sat. Şimdi bunlar ne kadar ediyor? Bunlar bizim için önemli. 39 M sel var. STR ne kadarmış? 42. O STR bayağı iyiymiş. 40 M. Dex ne kadarmış? 39 M. Çok iyi. Tamam. Ama dur bir dakika. Red yazalım. Red. Tamam. 39 M. Bu ne kadardı? 39'a 40. Yani o ikisini de 39'a koyarız. Burada bir Warrior pendantımız var. 240. Kötü. Bir rolümüz var. 350'ymiş. Tamam, rolü de 350'ye pazara koyalım. Nerede rol? Burada. Tamamdır. Bir de şu legend chest'ler vardı. Onları bir kıralım. Bunlar nereden kırılıyormuş hemen bakalım. Jeneratörde. Tamam. Burada kıralım. Hadi bakalım. Kötü. 70-80 QS kupon bir adet. Artı 0. Warrior shell göğüslük. Hemen şu shell göğüslüğü bir bakalım. Deneyelim şurada artı 6'ya. Hemen şöyle boost'la %50 oranla deneyelim. Güzel. Hadi bir de 7'ye deneyelim sizle beraber.
Hadi. Sağlık olsun, denedik. Şimdi beyler ben bunları bir pazara koyacağım. En son pazarın halini size gösteririm. Daha sonra videoya nokta koyarız. Hemen geliyorum. Pazarımızı bu şekilde kurduk. 330, 35, 35, 220 şeklinde. Yani teklif gelir büyük ihtimalle, satılır mı bilemiyorum. Yani şu elimdekini çok fena bir rep 3'e atasım var ama bakalım Iron Wolf piyasası ne kadar. Artı 7'si yok. Artı 1'leri var pazarda. 38 M var. Yani bilmiyorum. Legolar ne kadar olmuş ona bakalım sizle beraber. Legolar 133-134 M. Abi çok pahalı. Flamelink'ler ne kadar? Abi sen şaka yapıyorsun ya. Takı fiyatlarına bakar mısınız? Gerçekten bu kadar mı takıların fiyatları? Biz akademide hayal etmiştik. Artı 1, artı 2 takı deneriz diye ama bu ne? Bir GB fiyatlar. Yok. Akademide biz takıyı biraz unutalım. Gerçekten böyle bir fiyat olamaz. Elflink ne kadar ya? Biz takı bilemeyeceğiz. Elflink bakalım. O da aynı ki. 125 M Elflink kurmuşlar. Neyse beyler, yapacak bir şey yok. Bu bölümlük bu kadar olsun. Önümüzdeki bölümlerde görüşürüz. Bir parti meselemiz daha var. Ona gireriz. Yapacağımız şeyler var. Burada zaten RGD'de kafalığımız var. Biraz daha bakarız. Belki bir upgrade yaparız. Ya da elimizdekini 4'e atarız. Veya tekrar bir 8'e deneriz. Ama şu an artı bir takı yapma işi akademide hani biraz yani Venom sunucusuna göre daha pahalı. Bakalım şansımızı artık neler yapabileceğiz. Ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.